Sanki ilk ayrılan biziz. Öyle zor geldi ki bana. Gündüzleri gecelere katıp seni düşündüm, seni andım. Sanki bir yerden çıkacakmışsın gibi içimde bir umut, yüreğimde kıpırtı. Hep seni, hep seni, hep gelişlerini bekledim. İçimde bir burukluk, bir eksiklik. Hani önemli bir şeyi unutursun ya. Hani bir şey vardı ama unuttum dersin ya. Ne olduğunu anımsamazsın ya. Aklın takılır kalır onda. Şimdilerde ben de böyleyim. Unutmadım ama aklım takılı kaldı. Hüzünlü değil ama sevinçli de değil. Neydi, nasıldı dediğim, bilmediğim, bilemediğim belirsizlik. Aslında biliyorum, biliyorum o belirsizliği. Ve belirsizlik sensin bir tanem. Ve tam şu anda tarif edemediğim tuhaf bir şey. Ağrı desem, ağrı değil. Sızı desem, sızı hiç değil. O tatlı bir heyecan. O külleri savrulmuş bir kor, bir sevgi. O seni özlemek, seni göresmek. O sıcacık ellerini tutamamak. O sana sevgiyi haykıramamak. O kaçamak bakışlarındaki özlem. O sana duyulan hasretin toplamı, yükünü. O kelimelere anlatmalara sığmayan. O benim, o benim sana sevdam. O benim sana sevdam diyoruz ve kesmeden.